Merhaba sevgili arkadaşlar. Tuticelli Örgü kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki örgü örmekten hoşlanan beyler, siz de hoş geldiniz. Ben bugün size saç örgüsü anlatacağım. Yalnız kaydırarak, ilmek kaydırarak yapılan bir saç örgü tekniği. Burada örnekleme yaptım size. Bu çoklu ilmek kullanarak yapılan bir saç örgüsü. Ben 16 ilmek kullanarak yaptım saç örgümü. Kenarda pirinç diye tabir ettiğimiz bir örgü tekniği var. Onu kullandım. Kenarı düzgün olsun diye. Bakın örgünün arkasını da göstereyim. Arkası daha güzel <laughs> görünüyor bence. Evet. Örgüm bu. Ben bunu size anlatmaya çalışacağım nasıl yaptığımı. Burada biraz hazırlık yaptım sizin için. Kenarda 32 ilmekle başladım. 32 ilmek kullandım. 8 kenarlara pirinç yapacağım yere 8'er ilmek bıraktım. 16 ilmekte saç örgüsü yapacağım yere bıraktım. Pirinç demiştim. Pirinç düzü üstüne ters, tersin üstüne düz gelecek şekilde yapılan bir teknik. Burada da görüldüğü gibi şöyle göstereyim. Bakın burada ters var, düz öreceğim. Ters ilmek var. Burada düz ilmek var, ters öreceğim. Gene ters ilmek var, düz öreceğim. Ters, düz ilmek var, ters öreceğim. Ters ilmek var, düz öreceğim. Düz ilmek var, ters öreceğim. Bir tane daha ters ilmek var, düz öreceğim. Evet, pirinç işlemimiz bu. Şimdi örgümüze başlıyoruz. 16 ilmek demiştim. Bunları ikiye ayıracağım ben. 8 sağa 8 sola olmak üzere iki eşit parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. Burada da 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, her iki elimde de 8 tane ilmek var. İlmeklerin baştan birer tanesini bırakıyorum ve birini sağa, birini de sola almak kaydıyla çaprazlıyorum. Ve düz bir şekilde örüyorum. Düz bir şekilde şuradan almıyorum. Bakın şöyle ilmeğin içinden almıyorum. Örgüm çaprazlanmasın diye düz alıyorum.
Çünkü düz bir şekilde devam edecek. Devam ediyorum örgüme. Bu örgünün arkasında da işlem kuracağımız için ön ve arkası sürekli işlem olarak devam ediyor. Bakın pirince geldim. Tersi düze, düzü terse örüyorum. Bunu baştan söylemiştim size. Ters gelen yere düz örüyoruz. Düz gelen yere ters örüyoruz. Bu şekilde pirinç meydana geliyor. Genelde bebek yakalarında, bebek hırka eteklerinde kullanılan bir tekniktir. Lastik olarak da kullanılır. Erkek kazaklarında, saç örgülerin yanlarında kullanılır. Güzel bir örgü tekniğidir pirinç. Evet, biz örgümüze devam ediyoruz. Evet, bakın çaprazlayacağımız yere geldik. Hatta bir tane de örmüşüz. Çaprazlayacağımız yere geldi. Bakın bu bize yolumuzu gösteriyor zaten şurası. Alalım. Bakın şuradan girdim. Aldım. Bıraktığım ilmeği aldım. Çaprazladım. Sol şişe geçirdim ve ördüm. Çaprazladığımı da ördüm. Bakın yakına getireyim. Bakın. Bir tane daha almamız gerekiyor. Çünkü 16 tane ilmeği çaprazlayacağız. Her sırada birer tane ilmek ekleniyor bize çaprazlamaya. Bakın arkadan aldım. İlmeği bıraktım. Aldım. Ve sağ şişten sol şişe geçirerek çaprazladım ve ördüm. Evet, şimdi düz devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadan. Pirinçlerde de tersi düz, düzü de ters örerek pirinç işlemime de devam ediyorum. Bir püf noktasından da bahsedeyim size. Yapacağınız örgüde kullanacağınız ipi lütfen gererek kullanın. İp geriliyorsa gererek kullanın. Yaptığınız örgü erkenden sünmesin. Bu da ikinci bir püf noktası. Birinci vermiş miydim? Hatırlamıyorum. Ama vereceğim ilerleyen saatlerde. Sorun değil.
Bakın çaprazlayacağım yere geldim gene. Bakın 1, 2, bu üçüncü çaprazlayacağım yer. Aradaki ilmekleri de sol taraftan sağa geçiriyorum. Bu düz olan görülen olarak görülen ilmekleri de sağdan sola doğru geçiriyorum. Bakın. Gene aldım. Çaprazladım. Geçirdim ve ördüm. Gene aldım. Çaprazladım. Geçirdim ve ördüm. Gene aldım. Pardon, bunu da öreceğim. Gene aldım. Bakın yeni bir tane ilmek çaprazlıyorum. Aldım ve ördüm. Bakın örnek kendini göstermeye başladı. Devam ediyorum. Boş sıraları hızlıca geçmem lazım. Kopukluk yapmak istemiyorum. Erkenden bitirmek istiyorum çünkü. İnşallah sürem yeter. Pirinci söylemiştim. Tersi düz, düzü düz, düzü ters. Evet. Düzü ters, tersi düz. Düzü ters, tersi düz. Bazen kameradan kaydırıyorum elimi. Bu işlerde biraz acemiyim tabii. Daha bu pencereye yeni geldim. Bu camiaya. Evet. Devam ediyorum. Bakın. Çoktan gelmişim çaprazlayacağım yere. Bakın. Çoktan gelmişim. Bakın bu sıra gösteriyor çaprazlama yapacağını. Geldim. Aldım ilmeğimi önden. Arkadan da öbür ilmeğimi geçirdim ve ördüm ikisini. Ayrı ayrı. Bakın. Aldım. Aldım. Geçirdim sola ve ördüm. Diğerini de ördüm. Aldım. Aldım ve ördüm. Bakın bir tane daha yeni ilmek alacağız. Bakın bu sıra size yeni ilmek almanız gerektiğini zaten gösteriyor. Aldım. Ördüm ve ördüm. Devam ediyorum. Pirince geldim.
Evet, örgünün ön yüzüne geldim. Pirincimi örüyorum. Düz örüyorum. Düze sıra geldi. İşlemime sıra geldi. Bakın, çaprazlama yapacağım yere geldim. Önceden ikiye ayırdığım ilmekleri şimdi birbirine geçirme işlemi yapıyorum. 8 8 ayırmıştım ya. Onları şimdi birbirine geçiriyorum. Bakın. Aldım. Ördüm. Bakın. Aldım. Ördüm. Bakın. Şimdi son yeni bir tane ilmek alacağım. Aldım ve ördüm. Bakın 2 3 tane ilmeğim kaldı. Onları da hem önde hem arkada örnek çalıştığımız için ilmeklerimiz erkenden zaten bitiyor. Arka yüzüne geçtim. İki tanesini ördüm. Bakın, çaprazlama yapacağımız yere geldim. Çaprazladım. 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 Bakın son artık yeni ilmek alacağım.
Evet, geriye iki tane ilmeğim kaldı. Her iki baştan iki tane ilmeğim kaldı. Yani onu da iki sırada bitireceğim. Evet. Misina ip tabi biraz eli yavaşlatıyor ama sorun değil. İdare ediyorum. Evet, gelmişim zaten örneklemeye. Bakın burada kendini gösteriyor. Şu aradaki ilmeği gene çaprazlıyorum. Yer değiştiriyorum yani. Kaydırıyorum. Her şeyi diyebilirsiniz. Çaprazlama, yer değiştirme, kaydırma, ön arka, sağ sol. Çünkü hepsi aynı kapıya çıkıyor. Bakın bir tane, iki tane ilmeğim kaldı. Bir tanesini şimdi kaydırdım. Birini de ters yüzünü geçerken kaydıracağım. Diğerini de. Ve örgümüzün yarısı bitmiş olacak böylece. Çaprazlama işleminin yarısı bitmiş olacak. Yahut da ilmek kaydırma işleminin yarısını bitirmiş olacağız. Evet, arkaya geldim. Arka yüzüne. Evet, bunu yanlış örmüşüm. Bakın, son ilmeği kaydırıyorum.
Bu sıra hep böyle kaydırmayla geçer. Çünkü bütün ilmekleri kaydırmış oluyoruz. Hep kaydırma yaparak geçiyorum.
Selamun aleyküm. Aniko.
Evet. Sırayı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçeceğim. Evet, bakın ilmeklerimi çaprazladım. Kaydırdım hepsini. Şimdi geri toplama işine geçiyorum. Eski haline getirmeye. Böyle hızlı yapınca evet. Bakın burada bir tane boşta ilmeğim var. Aldım. Kaydırma yapıyorum. Maalesef ilmeği kaçırdım. Sorun değil, toplarız. Bakın ilmek kaydırıyorum. Yavaş yavaş ilmeklerimiz yerine gelecek. İlk başlangıç haline geri gelecek yavaş yavaş. Bakın son ilmeğimi de alıyorum. Ve iki tane boşta ilmek kaldı. Onu da düz örüyorum.
Burada bir hata yapmışım. Şimdi onu düzeltecek vaktim yok. Sorun değil. Hatam zaten pirinç dediğimiz yerde. Evet, arka yüzüne geçtik gene örgümüzün. Evet, bakın iki tane ilmeğimiz boşta duruyor. Onları düz, ters örüyorum. Ters ördüm. Şimdi çaprazlama yapmam gerekiyor. Bakın kendisini gösteriyor zaten. Aldım. Kaydırdım. Bakın gene çaprazlama yapmam gerek. Onu da aldım, kaydırdım. Gene kaydırma yapmam lazım. Onu da kaydırdım. Bakıyorum. Bir tane daha yapacağım. Yok, iki tane daha kaydıracağım. Kaydırdım. Evet, bir tane daha kaydıracağım. Zaten kendini gösteriyor bakın. Evet, şimdi kaydıracağım. İlmek kalmadığı için düz geçiyorum. Pirinç de ters geldi, düz ördüm, düz geldi, ters ördüm. Bu şekilde pirinç işlemimi de devam ediyorum. Evet, ön yüzüne geldim. Tek seferde anlatmak istiyorum. O yüzden acele ediyorum. Bakın 3 tane ilmeğim boşta. Üçünü de aldım. Şimdi dördüncüsünü boşa çekiyorum. Evet, dördüncü ilmeğim boşa geldi. Örnek büyüdükçe ilmekler de boşa çıkıyor.
Kaydırmanın nasıl yapıldığını size yavaşça anlattığım için bu sıraları hızlıca geçiyorum. Evet, burada 3 tane ilmeğim boşa çıktı. Onları da hızlıca örüyorum ve işimi bitirmeye çalışıyorum. Örgünün arka yüzüne geldim. Evet, bakın zaten örgü kendini gösteriyor. 4 tane boşta ilmeğim var ve kaydırma yapacağım. Bakın, kaydırma yapacağım. Gene kaydırma yapıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir tane daha kaydıracağım. Ve kaydırma işlemlerim bitti. Daha bitmedi. Bu sırada bitti. Evet, örgümün ön yüzüne geldim gene. Bakın, örnekte de görüldüğü gibi. Evet, 3 tane kaydırmam kaldı.
8 tane. 8 tane yapmasaydım. Örgümün arka yüzüne geldim. Bakıyorum kaydırmam var mı diye. Var. 2 tane kaydırmam var. Evet, kaydırmam bitti. Evet. Son sıramı da geçiyorum. Ve örgüde başladığım yere geliyorum. Bütün ilmekleri kaydırmış oluyorum böylece. Bakın, bir tane kaydırmam kaldı. Onu da tamamlıyorum. Evet, işlem tamam.
İşlemimizi bitirdik. Bakın örgümüzü kaydırdık. Birinci işlemimizi bitirdik. Şimdi ters tarafa geçip örgünün arka yüzünü de örüp ikinci sıraya geldiğimizde tekrar orta yerden ilmeği isterseniz çaprazlaştırın. İsterseniz biraz mesafe koyun. O şekilde yapın. Bakın ben burada yeni ördüğüm bir kazak var. Orada yaptım. Bakın. Mesafe koyarak yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yanlara saç örgü koyabilirsiniz. Bugünkü işlemim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.